Bir senelik bak kadalar, kaderler, şu sene olan şu deprem, geçen sene beraattan yazılmıştı bu deprem. Ölecekler, kalacaklar, evleri yıkılacaklar, enkaz altında kalacaklar. Hepsi geçen sene yazılmıştı. Onun için beraat gecesinde gevşeklik edenler, akşam yatsı arası üç Yasin okumayanlar, işte o namazları kılmayanlar, o duaları yapmayanlar, hayırlı kazalar, kaderler istemeyenler, ondan sonra bir sene çok acı çekebilirler. Mübarek insanlar, beraat gecesine hazır olalım. Şimdiden zaten önümüzdeki Mart'ta sıkıntılı olaylar var. Akşam ezanına hazırlık edelim. Efendim, orucu on üç, on dört, on beş tutanlar o günde tutuyorlar. Ama sırf beraat günü tutayım derse, oruç o gün değil, ertesi günü oluyor. Günü İslam'da sonra geliyor. Ona göre hazırlık edin. Akşam namazında hemen cemaatle kılalım. Ondan sonra namazlarımızı, dualarımızı yapalım. Allah'ımızın azabından, gazabından, Rabbimizin rahmetine sığınalım. Dualarla belaları def edelim. Hem kendimizden, hem sevdiklerimizden, hem ailemizden, vatanımızdan da, İslam vatanlarından afetlerin ref'i için dua edelim.